Herkese selamlar. Ben Uygar. Ee, bugün e, değişik bir karar alacağım arkadaşlar. G T A beş e, ağırlıklı olarak çekmeye başlıyorum. Ee, bir hafta yoktum. Neden olduğunu söylersem e, tatile İstanbul'a gittim. Tatile derken İstanbul'a ge- gezmeye gittim arkadaşlar. Şöyle bir şöyle silelim. Hı. Evet, şunu da bir yenileyelim. Yenileyelim. Arkadaşlar e, G T A beş çekeceğim. Onu söylemiştim. Türkçe yamayı da söylemiştim. Bununla beraber e, yok bir şey. Evet. Saçma sapan bir iş gene oldu. Böyle bir şey gene bir şey yok. Yani öylesine çekeyim dedim. Ama arkadaşlar Hunger Games videolarını beğen, yani G T A beşi daha çok beğenmişsiniz ama ya ikinci olarak da Hunger Games'i beğenmişsiniz. Teşekkür ederim. Beğenmişsiniz de hiç dislike olmamış, ona çok şaşırdım. Çünkü e, kırk tane like var, dislike sıfır tane. Ondan katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar e, sonra yani diyelim bir hafta kaldım. İkinci gün yani bilgisayarı biraz güzelleştirdim, yani virüs, virüs varsa virüsleri falan e, bir yerlere gönderdim bilgisayarı düzelsinler diye, size daha iyi kalite videolar sunmak için. İşte onu gönderdim. O virüs taraması falan yaptılar. Çok virüs çıktı bilgisayarda. Ee, böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, daha video, daha çok video istiyorsanız abone olmayı arkadaşlar ve beni desteklemek ve önermek istiyorsanız da birilerine önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.